Verilişimi oxuyanlar,
Part 2'ye hoş geldiniz. Kamerayı daldırdığımız andan itibaren başlattık.
oynadığımız reklamın nəticəsində ortaya çıxır. Mən meymun oynatmaq fikrim yoxdur.
Evet. Gördüğünüz üzere biz burada parayı öderken akşam oldu.
Mən gələcəm verilişimə, mən oxuyum, keyfim, toy tutum, çörəyimi qazanım, ailəmi dolandırım.
Neyse şimdi başka yere gidiyoruz.
Kalendarla toy tutursan, kalendar.
O zaman geçelim.
Acaba şovisən ki, minimum versən sənə. Baxır. Kim baxır?
Arkadaşlar şimdi geldik.
Mühafizəçilər, şəhər nəqliyyatının şoferlər, sürücülər, hamı necə baxır?
Bu arada King <laughs> dur kamera düştü ya.
Səhər 6-da da verirlər. Bunu biraz veriş çəkə biləm 10-a 11-ə, 2000 2500 təpəsi üstə.
Pom Pom markete gel. Market diyorum. Pom Pom alışveriş yerine. Evet, Pom Pom alışveriş yerine geldik.
Ver pulumu reklam oynatma.
En popüler ya da dünyanın en fazla gelinen Pom Pom alışveriş yeri.
İstahbiziyə təmirdə bir yaşdır da, niyə təzə süpürürsünüz ki?
Benim kanalım yalnız. Siz onları gidin arabaya koyun. Gel King. Bana para ver. Tamam ya, şaka yapma ya. Tamam düzeldim. Evet, onlar da geldiğine göre başlayabiliriz. Şimdi burası kış alışveriş ama ev için bayağı bir şeyler var. Evet hanımefendi. O zaman geçelim mi? Geçelim. King sen burada bekle. Tamam. Şöyle ben de geldim. Sen buradan ne alacaksın ki? Sadece size öğreteceğim. Yeğenciklerimi bana ver. Ay. Yeğenciklerim benim evi kucağımda düşsün. Tamam. O zaman geçiyoruz. Şimdi bizim bundan var. Bakın. Bunlardan vardı bizde eski evimizde. Ama kırıldı. O zaman bunu alıyoruz. Alalım bence de. Queen evini al. Mavini al. Yok ya, pembe güzel. Şimdi sen Queen şunu al. Tamam. Pakettir. Biz kendimiz paketliyoruz. Ha, tamam. Bekliyoruz sizi. Tamam. Yeğenlerim şöyle bir düşün. Hayır ya, biz senin kucağında oturmak istiyoruz. O zaman gelin. O zaman yastık satın alalım. Şimdi yastık olarak buradan bakıyoruz. Ne alalım? Bak. Bak çekil. Çekil, çekil, çekil. Çekil, çekil. Tamam mı? Bak ben yastıkta iyiyimdir. Şimdi bununla bunu almak zorundasın. Tamam neyse. Ne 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 ne. Ne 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 ne. Bu kim ya? Ne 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 ne. Ha ne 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 ne. Ben paketleyeyim. Aferin benim canıma. Sen çocuk musun ya? Aptal, ben senin çalışan cicicim. Şu köpeği de bir boşlamadınız gitti. Dünya bize geliyor. Evet. Buraya gelmeyin. Burayı kapatabilir misiniz siz kucağınızla?
<laughs> Biz kapatalım. Çok. Gördüm o oyuncakları. Çok güzel oyuncaklar. Bayıldım. Harika. Çekilin. Çekilin anne. Anne çekil, beni tutamazsın. Kızım bak bir tane sadece. Sen mi ben mi? Ben ölürüm. Çekil bir anne ya. Çekil gel gel. Ben bundan alacağım. Çok güzel. Ben de bundan alacağım. Tamam tamam yeterli yeterli. Hayır ya yeterli değil. Bir bundan alacağım. Pardon. Ay. Pardon. Sen kimsin de benim yeğenlerime koymuyorsun oyuncaklar? <laughs> Yani derken benim çocuklarım o yani. Almazlar tabii ki de almazsın. Almayın tamam onu bırak bırak. Ya anne ya. Tamam al. Ama son bu kadar. Tamam sen alma. Ya! Bana bak istediğini alır. 10.000 lira tutar 10.500 vereceksin. 7 lira tutar 7 lira vereceksin. Tamam al al al. Böyle benim yeğenciklerime bağırma. Tamam ya tamam oldu. Benim çocuk. Aferin benim güzel çocuklarıma. Yalnız o benim. Sana ne be? O da benim yeğenciklerim. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Hemen paketliyorum şöyle. Gideyim paketleyeyim. Ay, ay. Sonuncu da mı? Öleceğim. Çiçeklerimiz meşhur. Çiçeklerimizden alsın. Çiçekleriniz ister misiniz? Duyamıyoruz. Çiçeklerimiz var. İster misiniz? Aa, <laughs> aa çiçek var. Queen. Ay, Queen diyorum sana da ya. Mila gel. Diyelim. Anne bu sefer biz çek. Evet. Şimdi hangisini seçelim? Tamam siz çekin. Gel Queen. Şöyle ben oturayım burada. O zaman ben bunu seçiyorum. Tamam. Peki sen? Ben de bunu seçiyorum. Tamam o da senin adına. İkiniz de böyle bir şey seçtiniz. Paketleyebilir misiniz? Hemen paketliyorum. Buradan atıyorum paket. Tamam. O zaman başka bir şey de alalım. Gelin şöyle. Geçelim. Geçin geçin. Bu arada üst katta var bir bitki, onu görmedik. Çekilin çek. İyi. Bu yaşı boş mu? Buraya neden gelmiyor? Neyse bir bakalım, boş değildir ya. Boş değil, büyük üç tane şey vardır. Bakalım var mı, araştıralım. Neyse araştıralım biraz bakalım. Onlar görmeden giyelim mi? Giyelim. Aç kapat aç aç aç. Kapat kapat kapat, ben kaldım. Şimdi ne satıp alalım?
Buldum bir şey yapacağım. Bu hala ne yaptın? Orada telefon var. <gasps> Şekerleme. Telefonu boş ver, şekerlemelere bak sen. Hele burada da var ama bu daha çok. Alalelelelelel. Oo, çok güzel. Çok güzel. Mük mük. Bana da aynısı geldi. Dur, yiyemedim ben. Aa, ben neden yiyemiyorum? Ay, karakterimize bir şey oldu ha, tamam. Sen yiyene kadar sabah oldu lan. Bas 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 bas. Tamam tamam, yeterli anneanne anneanne. Çok güzel, yerine koy, yerine koy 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 koy. Hay geldi, biz alırız. Tamam, çıkın. Bir şey bulamadık ya. Evet. Ü, ü. Sabah oldu bu arada da ya. Neyse, bu arada bu süsleri kim açtı? Hadi ya, kim açtı bu süsleri? Kim açtı? Kim açtı? O kafanızdaki bana verir misiniz? Veririm, zaten ben bunu yerden şeyden almıştım. Ürünlerden. Ama bunu da aldık. Al Queen, tak kafana. Hadi güzel. O zaman üst kata çıkalım. Tamam. Üst katta için iki tane poşet vereceğim size. Bunları almadılar, neyse. Buyurun. Biz de gelelim. Gelin. Ay dur, kapat. Buyurun buyurun. Siz de buyurun küçük hanım efendim. Gel dur gitsinler. Şöyle küçük kata çıkalım.